Tamam ya hadi. Oynuyorum ben buraya. Hangara döndüm hatta.
Geldim beyler.
Emre oralara çok girmeyin ha işlere doğru.
Vay anasını satayım ya. Beyler bir dakika.
Şöyle bir şey nasıl oldu ya?
Ne o?
Bayan.
Ha iyi iyi, o bir şey yok ya işte karantinası bitiyor hatta. Bir sıkıntı yok yani.
Hmm.
Yarın bitiyor karantinası.
Selam söyle, çok geçmiş olsun.
Aleykümselam. Söylerim o yüz yüze gelince. Lan niye aldık ya?
Etkilemedi hiç ha.
Yo bir sıkıntı olmadı hiç.
Hmm. Bana da scope lazım.
Bana da ya dört x var. M yirmi dört için scope lazım.
Şey lazım, scope.
Bu alt katta benim olduğum binada altı x var Şahin.
Geldim. Neredesin sen?
Bu beşliği lootladınız mı?
Oradasın.
Lan gitme.
Biraz daha dayan, biraz daha oyalan. Adamı gördüm.
Anasını f***te bunlar o bunlar.
Bomba attım, gitme, kitleyim ben. Bomba attım. Çok iyi. Bu kadar be.
Uy, bir drop shot attım var ya.
Orada adam vardı ama bak bombalar geliyor. Arabayla gidelim beyler, direkt basalım oraya. Bir anda. Çok çıkma, bu safe'de dur istesen.
Burası açık ama ya dur.
Çok gitme, çok gitme. Evler doludur ya yüksek ihtimal.
Arkamızdan araba geliyor, arkamızdan araba geliyor. Bizim geldiğimiz yönden Mirado geliyor.
Aynen.
Sağlı gidiyor.
Evler boş mudur ya? Geliyor.
Oğlum bunlar niye?
Güzel. Eve gidiyoruz, eve gelin, ev boş.
Hadi hadi.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Aklım gitti amına koyayım.
<laughs> Korktun mu? Oğlum iki tane drop attı ha.
Bana bak. Şş, gel lan buraya. Şş.
Ne? Adam mı var?
Sol tepenizde adam.
Ha motor durmuş oğlum burada.
Abi adam var burada, adam.
Burada da adam var benim markımda.
Lan çalacaklar ya. Şunun
Nerede?
traktör arkası. Ee, N E'de. Ah anasını satayım, çaldılar ya.
Görüntü yok oraya.
Adamlar beni basıyor oğlum.
Sen neredesin?
Senin basıyor.
Alo.
Geldik geldik.
Paket dost diyorum. Anan avradını s-
Bomba çekti biri. Bomba bomba.
Yukarıda galiba ya bu.
Bombanız yok mu? Bombalayalım yukarıyı.
Tek kişi ya.
Herkes bir yere bomba atsın.
Bende yok bomba. Bomba hatta bekle.
Dışarıda adam lan. Atladım bir. Sol araba arkası.
Nereden?
Araba arkasının atladı.
Gerçek gerçek.
Geldim.
Şurada arabanın arkasında.
Daha var ama değil mi içeride? Abi bir kişi dışarıda kalsın, üç kişi basalım yukarı. Gel Velanto.
Ben buradayım, ortada bekliyorum.
Gel abi. Gel.
Hadi.
Biz basalım.
Bu bu ya bu. Bu.
Bura boş boş çıkmış, bu smoke'tan atlamış. Solda adam vardı ha, bu iki yüz doksan beş tarafından bir yerden. Eminim.
Solda sağımızda araba durmuş. Geliyor kaç.
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor alan dışı.
Gördüm gördüm tepenin ardında.
Onlar alan dışı, alan dışı. Gelin. Gelin onları.
Bomba atıyorlar buraya lan. Bomba atıyorlar, size bomba geliyor, bomba.
Başka taraf vurmazsa bizi geçeriz ya. Bunlar en sağ sollu da gidebilir ya. Bence öyle yap.
Hala orada duruyorlar. Hala duruyorlar.
Yo yo.
Çok güzel.
Uy! Al bunu da sok.
Oraya girmeyin, aşama beş çıkacaklar zaten. Kaldıramazlar o arkadaşlarını.
Yo yo ben girmiyorum. Kaldırıyor mu lan ahbabını bu?
Soldan bizim evlere giriyorlar. Bizim evlere giriyorlar arkadaşları.
Döndüm sola.
Şu arabanın arkasındalar bak.
Nakı çektim ha.
Benim akıllı çekseydin ya.
Göremiyorum.
İki kişiler la söylediğim yerde.
Girdiler mi?
Biri girdi, biri arabanın arkasında hala. Biri bizim bıraktığımız evlerde. Biri arabanın arkasında. Markımdaki arabada biri hala.
Abi asist geldi.
Bana da kill geldi.
PlayStation mı kullanıyorsun? Xbox mı kullanıyorsun? Ne kullanıyorsun abi? Bomba geldi.
Solda evde bir tanesi. Arkadaşı evde.
Gördüm.
Hangi evde oğlum?
Bilmiyorum abi, eve geçti. Vektör gibi bir şey var.
Çok vurdum, çok vurdum.
Medkit basmam lazım.
C C abi alanda değilsin C C abi.
Tamam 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 kit basıyorum, kit bir dakika.
Burak tek gitme.
E oynayın, adam bir kişi zaten. Vektörü mü?
Geldim geldim.
Evet sağladım ben.
U M P'si mi ne var?
Sağladım. Vektör var da çok pis vuruyor.
Aa, o da öyle.
Nakı mı çektiniz?
Bakayım full assist. Yok yok. Kill.
Ha yok.
Aşağı kampank dolu beyler. Duydunuz mu?
Geliyoruz.
Bu ateş edenleri soldan vurduk aslında ya.
Bir dakika ben arabayı çekeyim.
Abi
Beyler arabamı safe'de.
Ne?
Abi. O kadar yedim bir de ben vurdum seni ya. Velanto.
He.
ya zaten iyi bir bilgisayar çok daha pahalı.
O kıyamet kıyamet koptu.
Bak evler dolu. Bak bak evler dolu. Evin solu da dolu.
Yani Xbox'tan alacağım performansa yani ona bir şey diyemem o zaman. Yani <clears throat>
Oğlum full assist veriyor.
Aldım ikisini.
Bu ne? Solda bir sürü nak oldu ha.
Bombaya gitti.
aha
Baba baba.
Burak bomban varsa smoke bir bomba at Burak.
Hem önümden geçti önümden.
Attım iki tane de bir şey olmadı.
Kit bas kit. Bırak önümde. Arabasını al.
Yardım.
Hadi.
La yardım.
geldim geldim geldim.
Kit basıyor, kit basıyor.
Geldik geldik.
Biri kit basıyor. Önümde, önümde canı yok.
Tamam. Burak'ı alın, Burak'ı çabuk alın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önüme geç, önüme, hayır.
Yok yok vurmaz vurmaz vurmaz.
Geldim geldim geldim.
Anasını s*** oyunu. sekiz tane asist mi olur ya? Kime vursam asist veriyor.
<laughs>
<laughs> Abi bana acil medkit lazım.
Allah Allah. Bende
Beyler biz
Eyvallah teşekkürler.
dört tane var abi.
niye buraya bıraktık ki buraya geldik? <laughs>
Solda abi, balyede ona vurun.
Lan a**ayım, manyak mısın akıl hastası.
Al abi bir tane medkit attım sana.
Ne oldu lan?
Korktum ama <laughs> sıkıyorum az kalsın.
<laughs> Ya Emre sen bu aralar iyi değilsin galiba ha. Ya arabamız yukarıda, ben arabayı çekeyim. Oğlum drop atmış adamlara.
Adam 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 adam.
Nerede?
Nerede?
Altımız önde altımıza.
Nereye? Ha gördüm.
Belanto solladı.
Bak.
Bomba bomba.
Oğlum busları bıraktım buraya yanlışta, kim çekti lan?
Bu sol.
<laughs> Ben aldım onları.
Oğlum nasıl bir açlıktır bu, yemin ederim ya.
<laughs> Abi hiç boostum yoktu, ilaç gibi geldi.
Abi scope değişirken busları attım. Helal olsun be şöyle bir. Hadi tepeye tepeye.
Body shot.
Oğlum beş, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi.
Haydi haydi. Bir, bir kişi kaldı.
O da body shot yedi.
Gelin o da evde gördüm zaten.
Hangi evde?
İki beyazda.
Önümdeki.
Ya beyazın altında biri.
Heh. Oğlum Burak çok güzel info veriyor ha.
O tarafa geçti bilmiyorum.
O, o kadar değil ya, biraz daha geride.
Bombayı kim attı?
Beyler hep beraber tek tek gitmeyin adamın üstüne.
Smoke o mu attı?
Ben sağlayacağım.
En sağdan.
Sağlayacağım ben. O attı o. Emin şey. Hadi Burak vur bunu da bitsin oyun ya.
Ananı s- vurdum biraz evin arkasında, evin arkasında, dışarıda evin arkasında.
Bırak.
Smoke'un içinde gördüm. Vurdum vurdum onu.
Lan ne asisti be.
Amına koyayım yine asist.